Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları nihayet yanıtlayabileceğim bir cevaplıyorum köşesinde birlikteyiz. Hükümetin değişikliği durumunda siz 4-5 sene içinde ekonominin toparlayabileceğini söylemiştiniz ama Daron Acemoğlu Hoca 10 sene gibi bir rakam telaffuz etti. Bunu nasıl yorumlayacaksınız? Siz çok mu iyimsersiniz? Gibi bir soru var. Muhtemelen tabii ki Daron Acemoğlu'nun söylediği çok daha önemli. Çünkü bu onun alanı ve bu dünya alanında, dünya çapında bir otorite. Ama benim söylediğim şu: 4-5 sene içinde ekonomi toparlar, toparlamaya başlar ve siz normal hayatınıza dönmeye başlarsınız. Daron Acemoğlu Hoca'nın söylediği ise 10 yıl sonra ancak bu krizden önceki rakamları yakalayabilirsiniz. O tamamen teknik bir ayrıntı. Yani tekrar %10-11'lik bir enflasyon, işte %6'lık, %5'lik bir büyüme gibi bir oranı, bir rakamı belki 10 sene sonra ancak yakalayabilirsiniz. O apayrı bir şey. Ama Türkiye ekonomisi çok dinamik bir ekonomi. Hukuk işletildiğinde, doğru bir dış politika kurgulandığında, enerji altyapısı ve enerji güvenliği halledildiğinde, pozitif bir ülke olduğunda, sempatik bir ülke olduğunda Türkiye ekonomisi 4-5 sene içinde çok hızlı bir toparlanmaya gider ve siz eski rakamları görmeseniz de eski tüketim alışkanlıkları içinizde hayatınıza devam etmeye çalışabilirsiniz. Peki kapı kulu militan bürokratların hala sarayın bir dediğini iki etmemelerinin sebebi nedir? Bunu yayınlarımda dolaylı olarak izah etmeye çalışıyorum. Erdoğan nasıl bir şey kurguladı diye size bir önceki yayında aslında bunu anlatmaya çalıştım. Bir halka var. Bu halkanın göbeğinde hak etmedikleri makamları alan insanlar var. Onun daha içinde, odak noktasında hak etmedikleri makamlarla birlikte çok büyük zenginliğe ulaşan, rüyalarında bile göremeyecekleri zenginliklere ulaşan kitleler var. Bunlar makamlarından vazgeçseler bile hak etmedikleri zenginlikleri alırken içine düştükleri hukuksuzluklardan dolayı sistemin dışına çıkmaya korkuyorlar. Yani sadece makamınızdan vazgeçerek sistemin dışına çıkamıyorsunuz. Ve tabii bürokratlar, bürokrat olmak çok güzel, çok keyifli bir şey. Ben nasıl olsa çok suça bulaşmadım, kendi yaptığımın hesabını veririm, zaten her şeyi defterine uydurdum diyerek yollarına devam ediyor olabilirler. Ama buradan kurtulamayacak olanlar var. Çok somut delillerle birlikte bu ülkenin iflasa sürüklenmesinde Erdoğan'dan çok daha büyük roller oynayanlar var. Finans dünyasında bu rolleri oynayanlar var. Yargı dünyasında, yüksek yargıda bu rolleri oynayanlar var.
Yani gerçekten çok samimi söylüyorum. Sadece hukuk işliyor olsaydı ülke bu noktalara gelemezdi. Dolayısıyla Erdoğan otoriterliğinin arkasında MİT'ten, emniyetten, TSK'dan, içinde bulunan Erdoğan yandaşlarını kastediyorum, çok daha büyük suçlara bulaşmış olanlar, yargı ve yüksek yargıda duranlar. Sarayın iki dudağının arasından çıkanları anayasanın üstüne koyanlar. Saray dava açmayacaksınız dediği çok somut delilli çürümeleri, kokuşmaları, rüşvet ve yolsuzluk dosyalarına dokunmayanlar. Yargıyı sadece güçsüzler için işletenler, işte bunların affedilmesi mümkün değil. İşte bunların geri dönmesi de mümkün değil. Onları da anlayabiliyorum. Bunları size neyle benzetmesiyle yapıyordum? Su üstünde koşan adam gibi. Öyle bir hızlı koştular ki, öyle güçlüydüler ki okyanusun ortasına geldiler. Şimdi karşıya geçmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Geri dönmek çünkü çok daha zor onlar için. Dönmeleri de imkansız. Karşı yakaya kadar da koşamayacaklarını hepimiz görmüş bulunuyoruz. Peki sizce hükümet değişirse 20 sene de açılan işte bu imam hatipler kapatılır mı ya da gereksiz olanları kapatılır mı? Bir kısmı fen lisesi veya meslek lisesine dönüştürülebilir mi? Burada halkın talepleri tabii çok ön plana çıkacaktır. Ben fen lisesi ve meslek lisesi taleplerinin çok yüksek seviyede olacağını düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum. Gerçekten meslek liseleri o kadar güçlendirilmeli ki çocuklar bir meslek sahibi olmalı. Eğer okuyamayacaklarsa şayet o mesleklerini icra edebilecekleri bir altyapıları olmalı. Bizim dönemimizde böyleydi. Hatta oradan çıkanlar mühendis olabiliyordu. Okuyamayanlar ise korkuyla yaşamıyordu. Çok güzel fabrikalarda üretimin içinde roller oynuyorlardı ve gerçekten de iyi maaşlar da alıyorlardı o eğitimi aldıkları için. Ben meslek lisesinin gerçekten memleket meselesi olduğunu düşünüyorum ve bir sonraki iktidara, muhalefet iktidara gelirse eğitim alanında onlara vereceğim ilk tavsiye bu olurdu. Meslek liselerini çok çok güçlü bir şekilde tekrar açın. Anadolu liselerini, İngilizce eğitim veren çok güçlü, kaliteli öğretmenlerin gittiği Anadolu liselerini tekrar bu işin lokomotifi yapın fen liseleriyle birlikte ve oraya gerçekten sadece seçkin öğrenciler girebilsin. Yükleme yapabileceğiniz, bu ülkenin geleceğini emanet edebileceğiniz seviyede zeki öğrenciler girebilsin. Muhalefet partileri şu an demokrat, hukuktan yana söylemleri var ama iktidara geldiklerinde onların da orada durabileceklerini nereden bileceğiz diye bir soru var.
Bu haklı bir soru. Geçmişte farklı aktörlere güvenmiş ve bu güvenmenin bedelini çok ağır bir şekilde ödemiş bir toplum olarak bu soruyu her zaman sormalı. Biz güven üstüne ilişki kurmamalıyız. Devlette ilişkiler güven üstüne inşa edilmez. Devlette ilişkiler hukuk, yasa üstüne inşa edilir. Dolayısıyla kendi icraatlarını denetleyecek yapısal reformları size sunan, vaat eden siyasilere güvenmeniz gerekiyor. Bize güvenin, bunun bizatihi teminatı benim diyen çakallara güvenmemeniz gerekiyor. Ben bunlara güveniyorum kısmen. Şundan dolayı başarısız olma şansları yok. O kadar, o kadar rezil bir iflas devralacaklar ki başarısız olma şansları yok. Yeni kuracakları sistemin işleyebilmesi, halkın o sistemin arkasında durabilmesi için çok başarılı olmaları gerekiyor. Sizin teminatınız Erdoğan'ın bırakacağı tarihi iflas olacak. Bakın, Erdoğan'ın size bırakacağı tarihi iflasın fotoğrafını çektiğimizde şunu göreceksiniz. Cumhuriyet tarihinin değil, Türk tarihinin en büyük iflas faturası ile yüzleşeceksiniz. Onun için muhalefet iktidara geldiğinde, bu kurumları devraldığında yoluna çok güçlü bir şekilde devam edebilmesi için başarılı olması gerekiyor. Kesinlikle bu yolsuzluk, despotizm, tek adam istikametine yönelmemeleri gerekiyor. Bunu yapma ihtimalleri olmayacağını siz de göreceksiniz. Olası tüm muhalif oyları alabilmek için uzun bir soru. Diyor ki iki adayla gidilse ve ilk turda seçim kazanılsa. Şimdi öyle değil. İlk turda seçimi kazanabilmeniz için Erdoğan'ın üçüncü olması yetmiyor. Adaylardan birinin 50+1 alması gerekiyor. Bu olmaz ama benim teklifim şu. Bir adayla seçime gidilirken mutlaka bir yedek aday olsun. Onu hep anlatıyorum Erdoğan'a güvenmediğim için. O birinci gösterdiğiniz adayı hapse atabilir, siyasi yasaklı hale getirebilir, birçok şey yapabilir. Ama genel tavsiyem şu. Kim aday oldu? Diyelim ki Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu bir başkan yardımcısı atasın. Kabinesini göstersin ve o aktörlerle sahaya çıksın. Kim aday oldu? Diyelim ki Ekrem İmamoğlu aday oldu. Hemen yanında başkan yardımcım bu olacak, kabinem bu olacak diye geniş bir fotoğrafla yola çıksın. Ya da Meral Akşener aday olursa ki ısrarla aday olmayacağım diyor. Aynı şekilde böyle ikili üçlü aktörlerle sahaya inmesi gerekiyor. Sizce AKP başkanı yaptığı tüm demeçleri kendi tabanına hitaben değil mi? İndirimler, hamleler, söylemler vesaire gibi. Çok doğru söylüyorsunuz. Genel hedeflendiği ve odaklandığı kitle kendi kitlesi ya da kendisinden kopmuş ve kararsızlar sınıfında duran ve onları bir şekilde ikna edebileceğine çok kat'i bir şekilde inanan Erdoğan hamlelerini kesinlikle bu şekilde yapıyor. Dış politikayla alakalı birkaç soru var. Onlarla birlikte yorumumu tamamlayacağım. Türkiye-Ukrayna savaşında tutumu ikircikli bir tutum değil mi diye bir soru var. Evet, hem Rusya ile görüşüyor, hem Ukrayna ile görüşüyor, hem orayı gönlünü yapmaya çalışıyor, hem Rusya'ya çok sadık bir şekilde yanında duruyor. Peki bu diyor Batı'dan nasıl algılanıyor, nasıl görülüyor? Yani Batı da bu konuda çok net bir yerde durmuyor, açık konuşalım. Onun için Türkiye çok sert tavır almıyorlar. Onlar da bir şekilde dolaylı da olsa çarkların işlemesini istiyorlar. Zira tamamen çarkları kapattığınız zaman, tamamen o tedarik zincirlerini bloke ettiğiniz zaman onlar da negatif bir şekilde etkilendikleri için Türkiye'nin bu ikircikli tavrına kendi ikircikli tavırlarından dolayı kısmen göz yumduklarını gözlemliyorum. İktidar değiştiğinde, muhalefet iktidara gelirse batılı kurumlarla olan ilişkileri nasıl olacak diye bir soru var. Ben oldukça pozitif olacağını ve Rusya ile tekrar arasına dengeli ve mesafeli bir bariyer koyacaklarını düşünüyorum. Putin de bunu çok iyi bildiği için sonuna kadar Erdoğan'ı destekleyecek. Tıpkı Trump'ı destekledikleri gibi, tıpkı Orban'ı destekledikleri gibi, tıpkı Polonya'yı destekledikleri gibi dolaylı olarak Batı blokunun içinde antidemokrat, şovenist ve onların ekonomik çıkarlarına hizmet edecek. Düşünebiliyor musunuz? Doğalgaz üstünden %70'in üstünde bağımlı olduğunuz Rusya'ya yetmiyormuş gibi bize bir alternatif enerji lazım diyorsunuz. Çok doğru. Ne yapıyor? Nükleer. Onu kime veriyor? Onu da Rusya'ya veriyor. Onun için Putin'in arayıp bulamayacağı bir partner Erdoğan. O onu kaybetmemek için her şeyi yapacak. Ama batılı devletler muhalefeti kazanabilmek için onlara açıktan onun verdiği gibi destek vermeyecekler. Ama muhalefet Batılıların maşası olarak pazarlanacak. Erdoğan Rusya'ya bağımlılığını anti-Amerikancılık üstünden size bağımsızlık mücadelesi olarak pazarlayacak. Siz de bunu yiyeceksiniz. Yani muhafazakar kitleleri kastediyorum. Ve bir kısım bu konuda hassas Rusya aşıklarını. Doğu Avrupa ülkelerinin Ruslara Avrupa'ya turist vizesi bile verilmesine karşı çıkışını nasıl yorumluyorsunuz? Şöyle yorumluyorum. Tüm Doğu Avrupa'da, Orta Asya'da, Kafkaslar'da inanılmaz bir Rusya korkusu vardır. Bu korkuyla yaşarlar. Onların acımasız ordularının bir gün geri geleceklerini ve bağımsızlıklarını tekrar gasp edeceklerini düşünürler. Onun için onların yüzlerini bile görmek istemiyorlar.
Ülke halklarının fikri dönüşümü dış politikada nasıl olacak diye uzun bir soru var. Şöyle özetleyeyim. Türkiye'deki demokratikleşmede en önemli rolleri batılı ve uluslararası evrensel kurumlar ve değerler oynamışlardır. Yani NATO sayesinde ve baskısıyla çok partili hayata geçilmiştir. Avrupa Birliği reformlarıyla birlikte insan hakları, azınlık hakları, medya özgürlükleri tanınmıştır. Onun için ben bu kurumların ortaya koyduğu değerlerin ve kriterlerin her şeyden önce bizim için güzel olduğunu, bizim için iyi olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye'nin demokratikleşme sürecinin ve süreçlerinin üstünden batılı kurumların etkisini çıkarttığınız zaman geriye koskocaman bir boşluk kaldığını ifade ediyorum. Tüm olanlardan sonra ABD'nin Türkiye'ye yapacaklarının bir sınırı var mı? Bedel ödetmek, hamle yapmak vesaire gibi ne ABD ne AB Türkiye'ye hamle yapmayacaklar. Onlar kendi dertlerindeler. Onların kendi gündemi var. Bakın kendinizi çok fazla önemsiyorsunuz. Ciddi söylüyorum. Türkiye'de böyle komik bir şey var. Hani bütün Batı sabah akşam Türkiye'yle yatıp kalkıyor. Böyle bir şey yok. Sadece bize bulaşmasın, bize sorun çıkartmasın. Ha olabiliyorsa bizim blokun içinde, etrafında olsun. Yani senin ekonomik katma değerin ne kadar? Kaç tane patent buldun, ne kadar ihracat yapıyorsun? Tedarik zincirleri içinde oynadığın stratejik rolün ne? Enerji piyasasında oynadığın rolün ne? Transit ülke olarak arsa değerin hariç uluslararası sistemde tartışan bile yok Türkiye'nin konumunu. Enerji nakilatları yapacağız. Hadi şunlara da bir pay verelim de onlar da bu işin içinde olsunlar. Türkiye'yi ucuz göçmen oteli yapacağız. Hadi birkaç milyar dolar atalım da şunu kabul etsinler. Bu. Onun için çok fazla önemsemeyin. Batılı başkentler, Amerika, Avrupa sabah akşam yatıp kalkıyor. Türkiye aklında plan. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey sadece size pazarlanan AKP TRT'sinin, AKP yandaş medya kanallarının dizilerinde var ve onların medya organlarında. Çok güzel bir soruyla finallendireceğim. Diyor ki Lozan'ın gizli maddelerinin olmadığını videolarınızdan öğrendim. O kadar mutluyum ki ara sıra bazı şeyleri tekrarlıyorum. Sırf bu hepimizi rahatsız eden ezberleri bozabilelim diye. Onun için tekrar, yani bu benim istediğim bir şey değil. Bakın her gün yayın yapıyorum. Başlangıçta günlük yayına geçtiğimde dostlarım dedi ki ya günlük yayın yapacak malzeme gerçekten şey çıkartabilecek misin? Ya bazen günde 2 tane yayın yapmak zorunda kalıyorum. O kadar malzeme var. Yeter ki farklı bakış açılarından bakın. Bazı şeyleri tekrarlama sebebim konu olmayışı değil. Bunları tekrarlayarak çivi gibi insanların kafasına çakarak bazı kronik yanlışları kırabilmek. Bu kanalın bu güce ulaştığını düşünüyorum. Onun için bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.